Hazreti Muaviye Efendimiz'e yüz deve verdi. Amcası Yezid'e, Hazreti e, Muaviye'nin e, amcası yani Ebu Süfyan'ın kardeşi Yezid. E, o sahabedendir radıyallahu teala. Bu öbür Yezid e, yani lanet olasıca o Hazreti Muaviye'nin oğludur. E, ona amcasının ismini takmışlar. Sahabede çok Yezid ismi var. Yani ismi Yezid. Yezid de mübarek bir isimdir. Ziyadelikten, bolluktan, bereketten gelir ama bu uğursuz herifin yüzünden ismi de berbat etti. Kimse de oğlunu artık Yezid takamaz hale geldi. Yoksa sahabe içinde Yezid isminde mübarek zatlar var. İşte Hazreti Muaviye'nin amcasının adıydı Yezid esasen. Hani amcasının adını oğluna takmış. Oğlu perişan çıktı, berbat etti ümmeti, ayrı dava. Şimdi onun için bir Yezid deyince hemen bir hareketlenmeyin yani. Kimmiş bu falan. Bu sahabeden olan zat radıyallahu anh. Biraz bilmek lazım, siyer bilmek lazım. Mevzuları bilmeden insanlar şimdi klişeler üzerinden, belli isimler üzerinden harpler çıkarıyorlar yani. Öyle olmaz ki, ilmin olacak yani. Hangi Yezid kötü? Hangi Yezidler var sahabede? Değil mi? Hazreti Ömer'in kardeşinin de adı da Yezid. Ömer İbn-i Hattab, Hattab'ın oğlu. Yezid İbn-i Hattab, Şam valisiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevdiği sahabeydi. Hattab'ın oğlu Yezid yani. Hazreti Ömer'in kardeşi de var. Sahabede çok var. Çünkü zade yezidu. Arapçada zade ziyade oldu. Yezidu fazla oluyor yani. Ziyade Türkçeleşmiş yani. Bereket ve fazlalık. Bu isme uygun bir şey esasen. Allah seni bereketli kılar yani ziyade ama gel gelelim kimse takamaz yani. Nasıl takacaksın şimdi? Bir adam bir ismi batırabilir yani. Batırdı işte.